Herkese merhaba arkadaşlar, Gamer Papers kanalındasınız. Ben Erci. Bugün Top Eleven videosu çekeceğim. Hasan Saka adlı kullanıcıdan bana bir soru gelmişti. Abi dedi, bu Top Eleven'da takım gücü düşürmekle ilgili bir video istemişti. Ben de ondan sonra bir araştırdım, baktım. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kadar zor bir şey değil. Yani başkalarının videolarını da izledim, baktım. Böyle işte Excel'ler yapmışlar, ayrı ayrı analizler falan. Hakikaten yani öyle bir şey yok. Çok basit anlatacağım. İnanılmaz da rahat anlayacaksınız konuyu. Şimdi ilk geldiğimizde ben bu konuyu özellikle iki şekilde ele aldım. Bir, siz bu oyuna token basmak istiyor musunuz? Yani düzenli para harcayacak mısınız? Veya bu oyuna düzenli para harcamayacak mısınız? Ben bu olayı ikiye ayırıp o şekilde anlatacağım size. Takım gücü düşürmenin en önemli kısmı sizin sezonunuzu bitirmeden önce takımınızdaki oyuncuları satmanız ve elden çıkartmanız gerekiyor. İlk 11'deki oyuncuları yedeğinize veya rezerve atarak ilk 11 kalitenizi düşürerek takımınızın gücünü düşürmüyorsunuz. Yani siz en iyi oyuncuları rezerve attım, yedekten oyuncuları aldım, takımımda gücü düşük duruyor, bana da yeni sezonda güçsüz rakipler gelir diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu ilk yanlış zaten. Siz sezon bitmeden önce, zaten sezon bittikten sonra size bir önünüze bir lig kısmına girdiğinizde önünde bir şey çıkıyor. Orada yazıyor ki işte sezon hazırlanıyor, 3 gün içerisinde toparlanacak. O kısma gelene kadar sizin zaten bu gücü düşürmeniz gerekiyor ki Top Eleven o kısma geldiğinde size daha düşük rakipler vermeye başlasın. Ama bu işin de işte sıkıntılı bir tarafı da siz eğer token basmıyorsanız siz durmadan aldığınız oyuncuları satıp daha sonrasında yeni sezonda tekrardan bir daha oyuncu almak zorunda kalacaksınız ve yine token harcayacaksınız. Çünkü oyuncu satın alırken token veriyorsunuz ama satarken sadece dolar kazanıyorsunuz. Ve oyunun da en önemli değeri token olduğu için siz her sattığınız oyuncuda token kaybederken her aldığınızda token kaybetmiş olacaksınız. Büyük bir sıkıntı yani. Her türlü siz burada token kaybı yaşıyorsunuz. O yüzden token basmayacak arkadaşlar için ilk önerim geliyor. Takımınızı eğer iyi gidiyorsanız daha fazla transfer yapmayın. Yani geldiniz, sizin takım zaten iyi gidiyor diyelim. Mesela ben bu sezon geçen sezonki kadromdan inanılmaz rekorlar kırdı takım. Birinci bitirdim. Bütün oyuncularım asist kralı oldu, gol kralı oldu, işte yenilmezlik serileri yarattım vesaire. Şimdi böyle bir durumda ben gidip hala takım oyuncu alırsam gereksiz yere takımın gücünü yükseltmiş olacak. O yüzden hiç kimseyi almadım. Aynı şekilde devam ettim ve sezonu bitirdim. Yeni sezona geldiğimde de aslında istediğim gibi oldu ve ben çok rahatlıkla yine düşük, daha düşük diyeyim kendime göre daha düşük bir lig seviyesinde oynuyorum şu an. Bu yüzden oyunun size durmadan oyuncu aldırma sevdasına ve durmadan her gördüğünüz oyuncu şunu da alayım bunu da alayım olayından uzaklaşın. Bunu net söylüyorum. İkinci vereceğim taktik, yedeklerinizi böyle çok abartılı güçlü oyunculardan kurmayın. Çünkü oyunda zaten Fitness basmak var, antrenman basmak var, sakatlıkları düzeltmek için bastığınız özel noktalar var. Yani siz elinizdeki ilk 11 artı 3-4 diyelim. Yani 13-14 oyuncuyla siz rahatlıkla hem sezon, hem ligi, hem Şampiyonlar Ligi'ni zaten çevirebilirsiniz. Gidip böyle bütün takımı yıldızlarla doldurmanıza hiç gerek yok. Zaten siz bu sistemi bu şekilde kurarsanız ve takımın içerisine çok abartılı oyuncu koymazsanız, takımı çok doldurmazsanız düzgün bir seviyede ve zaten token da az harcadığınız için isteseniz de zaten çok yüksek bir kalite yapamayacaksınız. Oyun aslında size organik olarak çok güzel bir yere götürüyor. Ben oyuna daha 1 lira bile harcamadım ve ilk sezonu birinci bitirdim. Hiç gol yemedim neredeyse. İkinci sezonda da 2'de 2 gidiyorum. Gayet de temiz gidiyorum. Oyunun bize o tuzaklarından, işte kiralık oyuncuyu satın al. İşte bir anda öneriyor sana. Aa diyor hemen buna diyor 50 token bas, hemen bunu al. Ben bu tarz şeylere gelmedim mesela. Bu oyunlara gelmedim. Güzel kaliteli gidiyorum. Temiz gidiyor. İkinci olay biraz daha token basan ve para harcamayı seven arkadaşlar için söylüyorum. O zaman da taktik çok belli arkadaşlar. Zaten token basıyorsanız ve siz bu oyuna para harcama niyetliyseniz bu laflarım size geliyor. Sezon bitmeden birkaç gün önce elinize satmak istediğiniz ve diğer sezon görmek istemediğiniz veya sadece takımın gücünü düşürmek için elinizdeki bütün oyuncuları müzayededen satın. En azından bir dolar kazanmış olursunuz. Bütün hepsini sattıktan sonra sezona, zaten yeni sezona girerken takımınızın gücü iyice düşmüş olacak. Bu sefer Top Eleven sizi daha düşük rakiplere karşı çıkartacak. Siz sezon başladıktan ve lig hazırlandıktan 2-3 gün sonra da bütün yeni transferleri yaparak hem güçsüz gibi gözüküp Top Eleven'sı düşüklere sokacak, hem de siz rahatlıkla düşük adamlara karşı yüksek takımlarla oynayacaksınız ki çok sıkıcı bir şey. Ben olsam yapmazdım yani. Benim kadroyu da gördünüz ve geçen seneki yaptığım istatistikleri de gördünüz. Oyuna para harcayıp para harcamamak tamamen sizin elinizde. Para harcamıyorsanız iyi giden takıma çok ekleme yapmayın ve organik devam edin. Para harcıyorsanız zaten para sizin paranız. Rahat rahat satın, alın. Ama bunları da yapıyorsanız sezon bitmeden önce yapmayı unutmayın ki sizi güçsüz bir lige ve güçsüz adamların arasına alsın. Onun dışında da başka anlatılan hiçbir şeye de çok dinlemeyin. Yok işte Excel yaptım, kadromun yüzdelerini yükselttim, düşürdüm, hesapladım. Ben hiç böyle şeylere girmenize gerek yok. Adamlarınızı satın sezon öncesinde. Yeni sezon geldikten sonra transferlerinizi yapın. Babalar gibi oynayın. Ben yine size buradan da yeni ligde de göstereyim size halimi. Yine 2'de 2 gidiyorum. Son iki maçımı da hemen göstereyim. Bak 2-0 yenmişim. Rakibin yüzdesini görüyorsunuz. %13.4 mesela, %33.4'te yıldızı var. Yine gayet düşük. İlk haftayı gösteriyorum size. Yine %29.6 yıldızı. Bakın bu hafta oynayacağım maça bakalım. Kim geliyormuş rakip olarak. %20.9, %63.5 mesela. Yani en yüksek rakip yine bu çıktı. Neden? Ben çünkü organik devam ediyorum. Takımda çok yükseltmiyorum. Size kalmış dediğim gibi ama takım düşürme olayı bu kadar basit. Geri kalan hiçbir şeye de aldanmayın lütfen. Yeni Top 11 videoları da çekeceğim ama bu tarz böyle konular verdiğiniz zaman daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü bu soruların da muhatabı olduğunu bilmek beni daha da şevklendiriyor. Lütfen böyle yorumlarınızı vesaire atın. En hızlı şekilde dönüş yapmaya çalışıyorum size. Web sitemizi ziyaret etmeyi kesinlikle unutmayın.
Harika futbol içerikleri, oyun haberleri, aklınıza gelebilecek teknoloji haberleri vesaire her şeye ulaşabilirsiniz. RG ile birlikte yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.